Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili teraziler, baylar ve bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım gün gün tarot açılımınızda sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddiyat ve kariyer kartlarımız neler söylemek ister diyelim. Sizler de niyetlerinizi ve dileklerinizi tutun arkadaşlar. Bu arada kanalıma destek vermeyi, beğeni yapmayı ve yorum yazmayı ihmal etmezseniz süper olur. Destekleyen herkese teşekkürler. Bakalım terazileri gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Şöyle ilk düşen kartımızın mesajına bakalım. Oo, sevgili teraziler, talihiniz parlıyor. Hatta talihiniz patlıyor diyebiliriz. Bakın, çabalarınız meyve verecek. Güzellikler, korumalar sizlerin olacak. İlahi korumanız var. Kötülüklerden, musibetlerden korunuyorsunuz arkadaşlar. Bakalım şöyle. Evet, terazi burcu bay ve bayanların neler bekliyor dediğimde. Yani bakın. Bu hafta arkadaşlar ile beraber güzel vakitler, hoş, muhabbetli zamanlar sizleri bekliyor olabilir. Etrafınız tarafından bekleniyorsunuz. Sizleri de arasında görmek isteyen bir takım arkadaşlarınızdan davetler gelebilir. Bu davetlere icabet edeceksiniz terazi burçları. Hoş, muhabbetli, sohbetli an sizlerin olacak. Ya böyle etrafınızda sizi çekemeyen biri de olabilir ama bunu fazla kale almamanızda gerek var. Şimdi onu da göreceksiniz. Pek iyi niyetli olmayan, içten içe size imrenen, hasetlenen, hani birazcık gözü göz değil diyebiliriz. Olsun, kutlamalar, huzur, mutluluk sizlerin olacak. Bakın burada. Bolluk ve bereket sizlere doğru koşacak ama etrafınızdan birileri bunu engellemeye çalışıyor olabilir. Veyahut da sizin başarılı olmanızı istemeyen, sizin başarılı olmanızı çekemeyen birileri tarafından önünüze taş koyma gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Yan yan bakan, niyeti iyi olmayan, hiç de size karşı iyi niyet beslemeyen birine karşı uyanık olacaksınız. Zaten etrafınızda kimlerin art niyetli olduğunu biliyor gibisiniz. Temkinli olacak bazılarınız. Bolluğa ve berekete kavuşacaksınız terazi burçları.
Bolluk, bereket hayatınıza hakimiyet sürecek. Talihiniz ciddi anlamda parlıyor. Bakın, pazartesi günü özellikle tam böyle birilerinin ağzının payını vereyim, birilerine bir, bir çift laf edeyim, konuşayım derken kendinizi tutacaksınız. İlahiye bırakabilirsiniz, yaratana bırakabilirsiniz. İş ile alakalı gelecek olursak pazartesi günü iş, projeler, hedefler tabii ki var ama bunları birazcık daha askıya alıyorsunuz. Yeri ve zamanı olmadığından dolayı işlerinizi bir müddet daha askıya aldığınız görülmekte. Biraz uçarı kaçarı olacaksınız. Toy enerjide olacağınız bir gün. Pazartesi böyle birazcık bazı işleri boşlayabilir, rafa kaldırabilir. O günü kendinize ayırıp toy enerjide olabilirsiniz. E, lakin etrafınızdan birilerine güvenmeyin diyor. Bakın gene sizi yanlış yönlendirmeye çalışan, sizi yanlış bilgilendirmeye çalışan, beyninizi ve kafanızı yıkamaya çalışan birisi olabilir. Bakın, eğriyi ve doğruyu iyi bilin. Eğriyi ve doğruyu güzel bilin diyor. Haksız olan tarafa haklıymış gibi muamele yapmayın. Daha sonrasında pişman olursunuz diyor kartımız. Özellikle pazartesi günü birisi sizi birilerine karşı doldurmak için can atacak, doldurmak için uğraşacak. Ama sizler bekleme enerjisinde olacaksınız, durağanlık enerjisinde olacaksınız. Çünkü sizi doldurmak isteyen kişinin asıl amacı birileriyle aranızı iyiden iyiye bozmak, iyiden iyiye bağlar kopmasını sağlamak. Bu iş hayatınızda olabileceği gibi sosyal çevrenizde de böyle bir durum ile karşı karşıya gelebilirsiniz. Yani bir takım kişiler ile aranıza mesafe koymanızı isteyen, hatta iyicene o bağların kopmasını isteyen birisi olabilir. Özellikle bakın pazartesi son derece kurnaz olan, kunduz olan birinin oyununa gelmeyin. Alavere dalaveresine gelmeyin. Beyninizi yıkamasına müsaade etmeyin. Sonrasında sizler bir takım pişmanlıklar yaşayabilirsiniz. Bakın tam böyle sizi kendi yapamadığını, kendi söyleyemediklerini sizi kullanarak birisine bir takım konular yaptırmak istiyor olabilir ama bu sefer başınıza iş açabilir. Tam uçurumun kenarına kadar gelip burada kalabilirsiniz. Hiç kimseye uymayın, uymacı olmayın. Kendi yapamadıklarını sizi kullanarak etrafındaki kişilere yapmak isteyen o kişiye fırsat vermeyin diyor. Sağlam bir doldurma şekli var bu kişinin. Öyle böyle değil. Olmayanları olmuş gibi bir takım konuşmalara maruz kalabilirsiniz. Sosyal çevreniz, iş hayatınız ama sizler askıya alacaksınız. Beklemeye alacağınız görülmekte. Bakın hilekar, etrafınızda, çok yakınınızda hilekar biri var. Ya da size e, hani aşırı derece e, nasıl diyeyim iyi gibi görünüp maske takan. Bu kişinin maskesinin düştüğüne şahit olacaksınız. Ama yarın, ama yarından da yakın bilemeyeceğim ama birilerine karşı sizi dolduruşa getiren, sizi kullanan, Kimselere karşı dikkatli olacaksınız, uyanık olacaksınız ki iş yerinizde mesela atıyorum bir arkadaşınız diğeriyle anlaşamıyordur. Sizi kullanabilir o kişi laf söylemek için ama kendisi arasının bozulmasını istemez. Ya da kendi arası zaten bozuktur, sizlerin de bozuktur. Tamamıyla bağınızı kesmeniz için uğraşabilir. Karşı tarafın umurunda olmaz ama sizi böyle uçurumun kıyısına kadar getirebilir. Dikkatli olun, kimse için işinizi gücünüzü tehlikeli durumlara atmayın. Ee, Salı günü yeni hedefler doğrultusunda bir işe koyulabilirsiniz. Yapmak istediğiniz planlar, yapmak istediğiniz projeler, kendi para kapınızı kendiniz aralayacaksınız. Kendinize ufak da olsa para kapısı uyarlayabilir. Sağlam adımlar ile başladığınız o işten de güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Mutlu bir birlikteliğin müjdecisi, habercisi de olabilir. Salı günü size çok uğurlu gelecek. Küs olduğunuz kişilerle birlik beraberlik içerisinde olabilirsiniz. Çarşamba günü kırılgan olabilir, alıngan olabilir, haklı yere alıngan olabilirsiniz. Ama hani insanları kırmamak için şakacı yönünüzü ön plana atabilirsiniz. Geminizi bir limana doğru sürmek istiyorsunuz. Güvenli bir liman arayışı içerisindesiniz. Etrafımda sağlam ayakkabı yok diyorsunuz. Ya bir tane sağlam ayakkabı olmaz mı? Etrafımda bir tane olsun sağlam ayakkabı kalmamış. Ben kime güveneceğim diyorsunuz. Güveneceğiniz kimse yok teraziler. Ya kendi çıkarları doğrultusunda kullanıyorlar, ya kendi egoları doğrultusunda birilerini kullanıyorlar ya da kendilerini tatmin etmek için birilerinin arasını bozuyorlar. İyiden iyiye beyniniz dönmeye başlamış. Olan bitene anlam veremiyorsunuz. Perşembe günü, evet bakın ne kadar etrafınızda. Ben söylemiyorum arkadaşlar, iyi ya da kötü hangi kart geliyorsa onları yorumlamakla mükellefim. Etrafınızda hain planları olan, hilekarlık peşinde olan birisi olabilir. Ama buna karşı koruma altına alınacaksınız. İlahi korumanız var. İlahi güçler tarafından zırhlarla çevrilecek. Olumsuzluklara karşı korunacaksınız. Ne kadar hinlik cinlik de beslese size karşı amacına ulaşamayacak olan bir kişi görülmekte. Kutlamalar inşallah hayatınızda olacak. Bakın Perşembe günü korunuyorsunuz. Tarot kartlarının en güzel kartlarından bir tanesidir. Üç tane koruyucu kartından bir tanesi zaten baş rahiptir. Daraldığınız konuyla alakalı aşamadığınız durumlar, sorunlar çözülmesi için İlim irfan sahibi birinden bir destek ya da bir yardım alabilirsiniz. Bir fikir alışverişi içerisinde olacaksınız. İlmine, irfanına, fikrine, böyle tarafsız olan birisinden fikir alışverişi içerisinde olabilirsiniz. Ama iş, ama aşk, ama da sosyal çevre. Darda olduğunuz, çıkmazda olduğunuz bir konuyla alakalı <clears throat> pardon, tarafsız olan birinden bir öngörü, bir fikir alacaksınız. Çünkü kendinizi boşlukta hissediyorsunuz. Kendinizi boşlukta hissettiğiniz durumlar var. İşin içinden çıkılmaz hal almış problemler olabilir. Bu problemleri aşacaksınız. Ufak tefek ev kazalarından, ufak tefek iş kazalarından da korunacağınız bir gün olabilir. Ya da en aza indirilecek bu kazalar. Cuma günü talihiniz patlıyor. Bakın kader çarkı, talih çarkı. Talih yüzünüze gülecek. Kader yüzünüze gülecek arkadaşlar. Talih talih kör salih dediğiniz süreçler bitmekte. Artık bundan sonra kader de yüzünüze gülecek. Ciddi anlamda ferahlamalarınız söz konusu olacak. Bakın hem burada bereket hem de burada bereket var. Yani bolluğu ve, bolluğu ve bereketi kucaklıyorsunuz. Hemen akabinde de zaten kutlamalar. Bir müsabakayı, bir sınavı, bir eğitimi ya da kariyer hayatınız ile alakalı bir başarıyı arkadaş çevreniz ile kutlayabilirsiniz. Veyahut da küs olduğunuz birileriyle bir barışma söz konusu olabilir. Sanki bir barış olacak. Bir takım sebeplerden dolayı küslükler bitecek gibi görülmekte. Huzur, mutluluk sizlere doğru akacak. Basiretsizlik olmuş olabilir. Basiretiniz bağlanmış olabilir. Biraz garip durumlar, garip olaylar meydana gelmiş ama ve lakin velhasıl kelam bu garip olaylar çözülecek. Bu şekilde sürgitsin olmayacak. Özlediğiniz, görmek istediğiniz, görmek için can attığınız birileri olabilir. O kişiler ile tekrardan kader sizi bir araya getirecek. Sevdiklerinle, her kimi seviyor isen, her kimi düşünüyor isen o kişilerle kader sizi tekrardan bir araya getireceği burada görülmekte. Eski bir dost, eski bir arkadaş, eski bir aşk, her ne olursa olsun kime özlem duyuyorsanız, kimi özlüyor iseniz tekrardan bir araya gelme gibi konularınız gündem olacak. Bakın Cuma günü talihim parlak diyor. Bolluk ve bereket sizinle olacak diyor. Cumartesi günü inşallah hayalinize giden yolda bakın talih, buradaki kuş size güzel haberler getirecek. Müjdeli havadisleriniz yolda olacaklar. Siz bile şaşırtabilir. Güzel haberler alacaksınız. İlahi korumanız var. Birazcık tembellik enerjisinde olabilirsiniz. Bu da çok yorulduğunuzdan kaynaklanmakta.
Pazar günü ektiğinizi biçtiğiniz gün olacak. O gün ektiğinizi biçeceksiniz demiyorum. O gün içerisinde bu tür konuşmalar yapabilirsiniz. Çabalarım karşılık verdi gibi eş dost ile akrabalar ile kutlamada yapabilirsiniz. Hakikaten emekleriniz boşa çıkmayacak. Çabalar meyve verecek. Bakalım sizin ile alakalı aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi neler düşünüyor dediğimde. Evet. O kadar çok işim, gücüm, o kadar çok sıkıntılarım, o kadar çok problemlerim ve dertlerim var ki gene de bu dertlerimin arasında, bu problemlerimin arasında sana zaman ayıracağım. Sen benim diğer yarımsın, sen benim öbür yarımsın diyor. Ben seni çok seviyorum diyen aklen ve kalben düşündüğünüz bir kişi bulunmakta. Bu eşiniz olabilir, sevdiğiniz sevgiliniz, nişanlınız ya da yani bir arkadaşınız ama hani evli olmayabilirsiniz. Düşündüğü, her kimi düşünüyor iseniz düşündüğünüz kişiyle yakın bir süre içerisinde iletişimi olmayanlar müjdeli haberler alacaklar, müjdeli havadisler alacaklar diye, diyebilirim. Bakın güzel haberleriniz var. Güzel haberler sizlere gelecek. Bu kişi sizi seviyor. Sen benim kıymetlimsin. Sen benim değerlimsin. Göz bebeğimsin diyor arkadaşlar. Sen benim öbür yarımsın, diğer yarımsın, can tanemsin, bir tanemsin diyor. Daha ne desin? Size almış olduğu bir hediye olabilir. Bunu vermekte sanki böyle birazcık gecikmiş gibi, yakın bir süre içerisinde inşallah bu e, hediyesiyle birlikte size gelecek diyebilirim. Evet, ben seni özledim diyor. Bu aralar seni ihmal etmiş olabilirim. Kendi dertlerime, kendi elem ve ızdırabıma zaman ayırdığım için diyor. Bunun telafisini yapmaya geliyorum. Dört nala sizden tarafa gelecek. İşlerinde bozgun olabilir. E, hayatında bir takım sıkıntılar olabilir. Bunlar ile alakalı düzelmeler olacak. Soluğu sizin yanınızda alacak. Çok özlemiş. O kadar çok özledim ki diyor. Sizi çok kıskanıyor. Kendinden bile sizi kıskanan bir aklınızdaki kişi var. Güzel de bir sürprizi var size. Harikulade sürprizi var. Sürpriz teklifi var. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Bakın talih yüzünüze gülecek. Evet sevgili teraziler, mutluluk sizlerin olacak. Bolluk ve berekete kavuşacaksınız. Buradaki hilekarlığa dikkat edin. İş ya da sosyal çevrenize sizi kandırmaya çalışan birisi olabilir. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Diğer videolardan haberdar olmak için zil sesini de tüm yaparsanız harika olur. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğeniler ve yorumlar gelsin. Bay bay.